Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ee, bugün vlog perileri uğradı bana. <laughs> Uzun süre sonra vlog çekmek istedim. Ee, şu an iş yerimin banyosundayız. Ya banyo diyorum çünkü duş falan var. Bugün çıkmak üzereyim zaten. Saat altı buçuk. Ee, ufak bir cildimi falan toparlayacağım. Bir makyaj falan yapacağım. Ufacık. Sonra Yusuf'la buluşup Ikea'ya gideceğiz ve evimiz için güzel birkaç parça şey alacağız. İhtiyacımız olan. Ee, bilmiyorsunuz muhtemelen, burada hiç paylaşmadım çünkü e, bir ay sonra falan evleniyorum. <laughs> E, bu yüzden de e, almamız gereken bazı dekorasyon ürünleri var. Onun haricinde başka şeyler de var. Beraber bir ikea turu yapacağız. Yani bu hem ikea vlog olacak hem Yusuf'la tanışmış olursunuz. <clears throat> Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur zaten. Ay şal varken makyaj yapmak da çok zormuş. Bu süredir kanala bir şey atmıyorum çünkü inanılmaz yoğunum. Hem bu evlilik süreci hem çalışma hayatı. Bu arada ben iş değiştirdim. En son çektiğim videodaki işte değilim. Bir sürü şey oldu <laughs> ama anlatamıyorum. Hatta biraz belki makyaj yaparken anlatabilirim size. Önceki iş yerim çok kötüydü. Çünkü mobbingden tutun, bütün haklarıma kadar sömürüldüm. Belli bir süre dayanmaya çalıştım ama olmadı. Sonra istifa ettim. Şu anda bir ajansta çalışıyorum. Sosyal medya uzmanı olarak. Öncesinde de editör olarak çalışıyordum. Editörlüğü daha çok seviyorum açıkçası. <clears throat> Burada da kısmi editörlük de yapıyor olabilirim. Yani sosyal medya ile ilgili şeyleri yapıyorum. O yüzden editörlükten uzak bir şey değil açıkçası. Ee, buraya da başlayalı iki ay olacak ve çok mutluyum. Buraya başladığım için. Gerçekten çok güzel bir yer. Birazdan belki iş arkadaşlarımla tanışırsınız. Çıkarken bir görüşürüz derim onlara da. Böyle başka bir şey yapmayacağım. Zaten hafif bir yüzümü toparlamak istedim sadece. Ikea'ya gideceğiz. Sonra iftar yaparız orada. Sonrasında da e, evimize götüreceğiz eşyaları. Belki evi de çekerim biraz ucundan. <laughs> Ben aslında normalde kendi hayatımı çok paylaşmayı seven bir insan değilim. Kendi özelimi. Ama bugün nedense bir ikea vlog çekmek istedim. Güzel olur diye düşündüm. Şimdi hazırım. Yusuf beni bekliyor aşağıda. O yüzden biraz acele ettim.
Toparladık cildi. Hadi gidelim. Kaç tane kargom geldi. Onları açacağım. O kadar uzun süredir vlog çekmiyorum ki. Utanıyorum biraz. Çekiniyorum. Fresh'ten aldığım dört tane, üç şal bir de başörtü geldi. Bakayım. Hmm. Bir de şu renk. Bu ne renk geçiyordu hatırlamıyorum. Aa, güzel. Şu renk. Bakın.
O sağlıklı bu arada.
Değil mi?
Evet.
Bu renk bir şalım vardı. Soldu, böyle şey oldu, çiçeklendi falan. Onun yeni aldım.
Ay ben bu rengi çok seviyorum. Her şeye uyuyor bir de ve seni çok güzel gösteriyor.
Değil mi? Bence de. <clears throat> Hemen. Bu da böyle bir başörtü. Bir tane elbise almıştım. Bunun üstüne aldım bunu. Ya başörtü takmayı çok sevmiyorum aslında. Ama deneyeceğim. Böyle bir şey. Manken de çok güzel duruyordu. <laughs> İnşallah bende de öyle güzel durur. <laughs> Şöyle kahverengi aldım. Ya bunların isimleri hep farklı renk olarak da eğer şey yaparsam, unutmazsam editlerken koyarım ne renk oldu. Üstüne yazıyor mu? Kül. Ha, mesela bu kül. Güzel bir kahverengi. Bu da böyle. Bunlar şu aynı malı. Şey, taşlanmış şal olarak geçiyor. Bir şey linkliyormuşum size. <laughs> Ay bu da çok güzel. Bu da çok yazlık. Hemen pazartesi takarım bunu. <laughs> Böyle bir renk. Bunu biraz lacivert ağır bir renk ya. O yüzden böyle daha şık şeylerin üzerine takarım diye düşündüm. Mesela bayramda falan. Aa, bu çok güzel. Bunun malı da çok güzel. Yumuşacık. Bu da böyle bir şey. Bunun üzerinde böyle ufak ufak şeyler var. Şöyle gösteri gözüküyor mu bilmiyorum da. Gözükmüyor sanırım. Böyle ufak ufak böyle parıltılar var ama çok güzel. Burçin bak. Nasıl?
Çok güzel rengi.
Değil mi? Ben de çok beğendim.
Çok şık duruyor.
Bir de böyle kafada çok güzel duracak gibi. Mesela diğerleri böyle biraz daha spor. Ama bu kafada daha güzel dur.
Evet, onlar daha günlük.
Daha günlük aynen.
Bu kadar. Bunun adı ne? Bunun adına da bakayım. Bu da punto ipek şal olarak geçiyor. Lacivert punto ipek şal. Diğerleri taşlanmış. Şu da ipek eşarp olarak geçiyor da ipek değildir yani bence. İpek böyle bir şey değil çünkü. Kızlar görüşürüz. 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 Ben vlog çekmeyi unutmuşum ya. <laughs> Gerçekten unutmuşum. Peki havanın güzelliği. Çok güzel. Evet. Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
<laughs> Hemen ciddileşmem peki kamera görünce.
Neyi kamera görünce ciddileşmesi?
Evet, ciddileştin hemen.
Hayır.
Evet. Hello Barbie girl.
Heellloo baby.
Hello Ken. Aa çok güzel ya ışık.
<laughs>
Şu an doğru çekim yapıyorum.
Süpersin.
Şimdi Anatolium'a gidiyoruz.
Evet.
Ya o kadar unuttum ki çekmeyi. Gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Kızlar, kızları az önce çekeyim dedim, tamam mı? Kızlar dedim sizi çekeceğim falan. Görüşürüz dedim. İlk çekimde kahkaha atmaya başladılar. Üç kez falan çektim o kısmı.
<laughs>
Çok komikti. Ama izin, izin aldım artık.
Görüşürüz be.
Çekebilirim. Yani onlardan izin aldım.
Kimden izin aldın? Habersiz çekebilir misin?
Evet, habersiz çekebilirim.
Benden izin aldın mı?
Sen izin almana <laughs> gerek yok.
<laughs> Neden?
Sen artık kanalımın bir parçasısın.
Ee,
Oynatma listesi açacağım senin için. Kocamla bir günüm diye. <laughs> Eğlenelim.
gıdı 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 gıdı. Gel bili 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 bili.
Arada böyle şarkılar söylüyor.
Gel bili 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 bili. Bili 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 bili.
Burada Koçtaş da varmış. Koçtaş'a da gideceğiz. Bir İsveç köftesi yeriz değil mi Yusuf'cum?
İnşallah. Köfteci köftesinden iyidir umarım.
Ya sen gerçekten köfteci Yusuf'u aşırı taktın ya.
Güzel, ucuz doyuyor.
Direkt şeye girsek ya.
Ne ya? Evi de ya.
Ee, yok hayır. Böyle direkt şeylerin satıldığı yere girsek.
Neyle?
Dekorasyon ürünlerini.
Tamam girelim işte.
Ama şimdi mobilyaya falan gireceğiz önce.
Oradan öyle arada geçiş var mı ki?
Bilmiyorum ki, bence vardır. Çünkü böyle en alt kat diye biliyorum ben.
Bura tek kat değil mi işte?
Bilmiyorum. Çünkü biz ilk hani bir kez gitmiştik ya, o zaman şey vardı. Ee, aa çok güzel.
İkiye giriş.
<clears throat> O zaman mobilyalar vardı, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
İşte diyorum ki mobilyalar yerine değil de şeye gidelim. Direkt dekorasyon ürünlerinin olduğu yere.
Anladım. Ama öyle geçebiliyor muyuz?
<laughs> Bilmiyorum. Çok tatlısın.
Sen de.
Aa çok güzel.
Vazolar. Yok ya şunlar bak. Böyle alacağım. Ve buradan almam muhtemelen. Ya ben böyle hepsinin aynı boyutta olmasını istiyorum.
Bu set olarak niye üç tane?
Bilmem. Ya üçlü satılıyor.
Boyut boyut.
Boyut boyut bilmiyorum ki. Normalde aslında tek boyut oluyor ama.
Yok ya bu kötü oldu.
Çok tatlı durmuyor ama. Ama sahte çiçekleri hiç sevmiyorum ben.
Evet bunlar canlı gibi.
Ama sahte.
Evet.
Sahte çiçekleri ve sahte <laughs> insanları sevmem.
Baksana. Şunu bile ıslak gibi yapmışlar.
Evet. Aa, şunlar çok güzel.
Güzel.
Bak böyle alabiliriz evdeki çiçekler için. Ne kadar bu? Çiçek bunlar.
seksen.
İyi bence. Güzel şeyler bulacağız bence.
Hadi inşallah. Hadi.
Ben not almıştım. Onlar sende duruyor değil mi? Ben telefondan çekim yapıyorum ya.
Duruyor. Duruyor. Oo. Bindiririm seni buna.
Ne?
Bindiririm seni buna.
<laughs> Kimsenin olmadığı yerde olur.
Olur.
<laughs> Olur.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs>
Bu nasıl? Ne yapıyorum? Bu nasıl?
O ne?
Nihale galiba.
Yani ne mi?
Evet evet. Büyüyebilen Nihaleymiş. Şey, <laughs> Nihale ne be be?
Şeyin altına koydukları mı?
Çaydanlığın altına koydukları.
Niye böyle ayrılıyor?
Büyüyormuş çünkü.
Nasıl büyüyor?
Bilmiyorum. Büyüyebilen Nihale yazmışlar. Genişliyor galiba bu.
Şöyle mi genişliyor acaba?
Aa, bilmiyorum ki. Olabilir.
Şöyle koyuyoruz.
Ha, evet. Mantıklı. Tamam gel önce bunları geçirelim. Sonra buraya bakarız. Bak benim aldığım sürahilere benziyor.
Evet.
Pardon bu vazo. Aa bunu da alalım. Çok güzel.
Ne kadar? kırk lira. Güzel.
kırk lira. Ne diyorsun? Çok güzel bence. Aa mumlar falan da var burada.
Harika.
Tam buraya sonra dönelim. Aşkım burası bir cennet.
<laughs>
<laughs> Bak çerçeveler de var. Bunlardan da alacağız.
Hmm.
Evet yatak odasına koyarız o bölmeye. Ne diyorsun?
Ben de kokulu mumlar da güzel böyle ya.
Evet ama bunlar küçük.
Büyüğünü mü alacağız?
Yani ya şunlar büyüklerden alacağız tabii ki. <laughs> Tamam bunu da alalım.
Al.
Go.
Ha, bak bu kötü ama herhalde beğenmez çoğunluğu.
Onlar güzel değil ya. Ben internette bulurum güzel, uygun. Bak banyo paspasları var.
Havlu mu paspas mı?
Paspas yazıyor. Da bunlar güzel değil bence.
Set alırız ya.
Set almayalım bence çünkü banyomuz küçük.
Hı.
Bence şunun gibi alalım. Ee, o çünkü diğeri küçüğü nereye koyacağımızı bilmiyorum.
Hı. Ne oluyor setin içinde?
Küçük paspas, büyük paspas oluyor ama küçük paspası koyacak yerimiz yok. Yani büyük paspas daha mantıklı.
Hı. Hoş ver o zaman.
<laughs> Tam seni esnirken yakaladım. Ee, az önce şeye gidecektik. Seni de kareye almak istiyorum. Dur gel. <laughs> Niye hareket etmiyorsun?
<laughs>
<laughs> Hareket etmezsen seni alamam.
İftar saatini beklerken ben.
Evet. Az önce Ikea'ya gidecektik. Gıdım çıkıyor. Ikea'nın köftesini yiyecektik. İsveç köftesine. Yorum yapmak ister misin?
Yiyemedik.
<laughs> Yiyemedik çünkü çok sıra vardı. Ondan sonra dedik ya inanılmaz sıra vardı. Çekmeyi bile unuttum. O kadar fazla.
Güvenlikçi abi dinleseydik.
Ne dedi? Aşkım ama bir saat vardı ilk girdiğimizde.
<laughs>
Bir saat ikea köftesi yemek için mi bekleyecektik yani? Mis gibi pide yedik.
Sonucu pidemle bağladık.
<laughs> Aynen pide yiyeceğiz şimdi. Onun da çorbasını hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum da.
Burger'dan yesek daha mantıklı.
Burger'dan ne yiyeceğiz be ya?
Salata. Sonra dedik ki hani biz bu sırayı beklemeyelim. <laughs> Bu tatlılıkları sadece bana yapabiliriz. Takipçilerime değil.
Sana yapıyorum zaten.
Takipçilerim izleyecek.
Tamam.
Ya. Ee, işte sonra çok sıra olunca dedik yukarı çıkalım. Bu Anatolium'dayız şu an. Anatolium'a işte oraya geldik. Ikea'dan çıkıp. İsveç köftesini yine yiyemedik. Ben hiç yemedim. Sen yedin mi? Ben de yemedim.
Nereden yiyeceğiz be fakir fukara adam?
Nasip olmadı. <laughs> Yalan.
<laughs>
<laughs> Tamam. Öyle işte. Şimdi pidemden.
Ben gidiyorum şuna bakacağım.
Tamam hadi git bak. Nasıl şu anki çorbası?
Şu anki daha iyi.
Daha mı iyi önceki yediğimizden?
Önceki de full un vardı. Şu an daha iyi.
Bunda öyle yok mu?
Yok, bu daha iyi.
Belki aç olduğun için öyle geliyor olabilir mi?
Bilmiyorum, ilk ikisi böyle olmuş olabilir.
Şimdi Koçtaş'a geldik. Sepet yok mu?
Yok. Maalesef.
Vardır ya. Maalesef. Böyle birkaç şey alacağız.
Maalesef.
En son göstereceğim zaten neler aldığımızı.
Öyle.
Beyaz mı aldık, emin miyiz?
Sen bilirsin. Şurası siyah alalım ama kapılar beyaz.
Hmm. Hmm. Bizim bir şey almamız lazım. Bir şundan, bir şundan, bir de şundan alacağız.
Şunlardan.
Yani bir askılık, şey havluluk. Beni çekmen lazım.
Hmm.
Beni, beni. Bir havluluk <laughs> alacağız.
Seni çekiyorum.
Bir de şey, e, serpaklık alacağız.
Tamam. Hadi alalım.
Emin misin? Al buradan mı alalım, buradan mı?
Şöyle bir set var ama.
Ne o? İçinde ne var?
Bak bunun içinde sabunluk, ıvır zıvır bir sürü bir şey var.
Onlara gerek yok işte. Bizim sadece ihtiyacımız olan iki tane şey.
Tamam. Peki orada ne kadar? Bak bakayım yukarıda. Ne kadar?
Bak şu burada yüz lira. Ay.
Aa bakın. Kız döktü.
Bir şey olmaz. Bak bu yüz lira mesela. Gerçekten etmiyor mu?
Etmiyor. Ben şimdi geçeyim burada.
<laughs> Bizim şansımız gerçekten.
O yüzden bırakmışlar.
Allah'ım ya. Bir sürü şey aldık. Çok tatlı şeyler.
Tabii gitmiyor. Aa ediyor.
Gidiyor aşkım. Hadi sen beni çek. Ben bunu sürüyorken. Ama düzgün çek. Yeter.
Tamam böyle.
Aldık ağaç. Beraber yürü benimle. <laughs>
Tamam.
Ama şurada var. İşte yapacak bir şey yok. Ekmeğimizi <laughs> Ekmeğimizin peşindeyiz.
Aldık. Çantayı doldurduk bakalım.
Aynen. A V M'ye gidecek misin şimdi?
Hayır.
Neden gidelim?
<laughs> Aşkım saat on farkında mısın?
Ya. <laughs> Bıktım ya. Niye ağzıma sokuyorum kamerayı?
Saat on.
Çirkin çıkacağım.
<laughs> Buraları keseriz.
Allah'ım ya. Çek diyorum. Çek diyorum. Şey gibi çekiyorsun.
Nerede kasa? Ne?
Evet, şimdi evimize gidiyoruz. Dondurma aldık Ikea'dan. Gerçekten çok güzelmiş. Delicious.
Jale. Çıldıracak mısın lan sen beni Jale?
Ne var? Korkut dondurma işte.
Ulan niye alıyorsun lan?
Evet, merhaba, eve geldik. <laughs> Şarkı açılımından bir haber.
Hı.
Aşkım onu da getir. Şimdi bu Koçtaş'tan aldıklarımız. Şöyle bir şey aldık. Hatta bunu bir deneyelim bakalım olacak mı?
Abi dene bakayım. Sığar bence.
Al.
Az siktir.
Al sığdı.
Ya.
Yandan sığdı.
Tam sığdı mı?
Evet. Burada şey var.
Hı. Kaldır bunları. Ay korktum. Ay güzel. Bir yere sığmayabilirdi o zaman.
Evet. Sığdı. Kaşıklıkımız. Sonra bu çok mu şey duruyor? Şöyle mi?
Hı.
Böyle daha iyi sanki, değil mi?
Evet.
Evet. Sonra şöyle bir kapımıza şöyle bir paspas aldık. Çok tatlı bence.
Nice.
Bunu da Koçtaş'tan aldık.
Çok güzel oldu bence.
Linkleri var.
<laughs> Vallahi çok güzel oldu bu.
<laughs> Evet.
Ne hiç sahibi.
Giderken koysak mı? Kapıya.
Dursun ya.
Şunu banyoya aldık. Bu. İstersen tak sen şimdi. Ben buna göstereyim.
Takayım mı?
Takmak istiyorsan takabilirsin.
Dursun ya.
<laughs> Tamam. Şöyle bir cam sileceği aldık. Sonra Şunları birini mutfağa, birini de yatak odasına aldık. Kapıya koyacağız. Bunları da Koçtaş'tan aldık. İşte eşyalarımızı falan asacağız. <clears throat> Şunu da mutfağın tezgahına aldım ki şey yapabilelim. Bezlerimizi falan asabilelim. Sen ne yapıyorsun orada? Çay mı yapacaksın?
Ne yapmıştık? Yok.
<laughs> Ondan sonra video çekiyorum.
Ay pardon. <laughs>
Sonra böyle bir halı paspası aldık. Bunu Ikea'dan aldık. Çok tatlı. Ben bu rengi çok seviyorum. Sen çok seviyorsun değil mi aşkım?
Evet, ben bu renge bayılıyorum.
<laughs> Benim sevdiğim her şeyi sen de seviyorsun.
Evet, aynen öyle.
Ikea'dan böyle iki tane saksılık aldık. Benim evimde iki tane çiçeğim var. Onları buraya getireceğim. Onları koyacağız. Ama daha bunların büyüklerini <laughs> alacağız. Bu sadece bir fragmandı.
<laughs> Bu başlangıç.
Aynen. Şimdi çok güzel. Bence bu vazo daha güzelmiş.
Evet, o daha güzel harbiden ya.
Bak. Bunu aldık. Bu ne kadardı?
kırk lira mıydı, elli miydi? Öyle bir şey sanki.
Bunları da Ikea'dan aldık. İkisi de vazo. Ben bunu daha çok beğendim. Buna, buna benzeyen <laughs> sürahimiz de var.
<laughs> Ne ederler candır.
Ama o çizgili değil. <gasps> Bu çok güzel. Bu kupalık. Kupalarımız yok şu an. Ama olsun.
Kupamız oldukça
Bu kupalık. Bunu böyle koyacağız tezgahın üstüne. Kupaları koyacağız içine. Sonra bu çiçeklerimiz. Böyle. Bunları da Ikea'dan aldık yine. Bunları çıkardıklarımızın hepsi Ikea'dan.
biraz geriye. Tam sırası.
<laughs> Tamam. Ama şimdi öyle gösteremiyorum. Açamadım bunu. Böyle. Şu küçük vazoyu düşündük. Bunu muhtemelen salona koyarız. Ya da bunu da salona, buna canlı çiçek koyalım bence.
Ona canlı çiçek alalım ya.
Sen bana her hafta canlı çiçek al.
Tamam.
<laughs> Sen bana her hafta canlı çiçek al, onu buna koyalım.
Olur.
Bunun hakkı canlı çiçek çünkü.
Bence de, ben de kesinlikle katılıyorum.
Bunun hakkı bu. <laughs> Bunun hakkı canlı çiçek. Çok güzel çünkü. Sonra rende aldık. Ve böyle baharatlıklar aldık. Böyle sade ve şık. <gasps> Bu çok güzel kokuyor. Ah, çok güzel. Şeyli bu. Orman meyveli. <laughs>
<laughs> Narlı değil miydi?
Bilmiyorum. Nar ve or bence orman meyveli. Kuşburnu falan var üstünde bak.
Ha evet.
Şöyle. Orman meyveli bu bence. Çünkü üstünde kuşburnu, ahududu falan var. Sonra böyle iki tane çok güzel aldık. Bunları da kitaplığa koymayı düşünüyoruz. Ve yapay çiçekimiz.
Çok güzel o ya.
Bunu da bir, değil mi bence de? Bunu da şey yapacağız. Ya yatak odasındaki raflara koyalım ya kitaplığa koyalım.
Kitaplar da olabilir bu. Çok güzel duruyor.
Bence de ama kitaplarımızı <laughs> kapatır.
O sağ tarafı boş. Oraya koyarız.
Tamam, bir deneyelim. Öyle. Bu kadar. Başka bir şey aldık mı?
Bunları al söyledim mi?
Bunları söyledim.
Tamam.
Bu kadardı.
Bu kadar.
Beni izlediğin için teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Nice videolara.
<laughs> İnşallah beraber nice video. Peki senin bu kadar aydınlık çıkıp benim bu kadar karanlık çıkmam.
O da benim nurumdan.
<laughs> Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.